Sevgili seyirciler, salgın devam ediyor. Her gün on binlerce kişi koronavirüse yakalanıyor. Günlük iki yüzden fazla kişi hayatını kaybediyor. Virüsün ölümcül etkilerinden koruyan aşıya ise ilgi azaldı. Hastanelerin aşı randevuları boş kalıyor. Hiç aşı olmayanlar kadar hatırlatma dozu aşılarını yaptırmayanlar da risk altında.
Salgın devam ediyor ama virüse karşı en önemli savunma aracı olan aşıya ilgi azalıyor. Türkiye'de on sekiz yaş üstü nüfusta dört buçuk milyona yakın kişi hiç aşı olmadı. Aşı var ancak randevular boş kalıyor.
Yani aşı üreten nadir ülkelerden birisiyiz ve dolayısıyla şu anda da aşı sıkıntısı çekmeyen nadir ülkelerden birisiyiz. Bu şansı vatandaşlarımız kullanmalı. Biz aslında üç bin dört bin randevu açabiliyoruz ama Ocak ayı ortalamamız bin, bin, bin iki yüz idi ama Şubat ayı ortalamamız biraz daha düştü. Şu anda günde beş yüz civarı aşı yapıyoruz.
Hiç aşı olmayanlar bir yana, aşı olmayı tercih ettiği halde hatırlatma dozlarını olmayarak virüse karşı savunmasız olan milyonlarca insan var. on sekiz yaş üstü nüfusta üç doz aşı olanların oranı yaklaşık yüzde kırk iki.
İki doz aşı yaptırmış olmak ömür boyu bağışıklık sağlamıyor. Tüm vatandaşlarımız hatırlatma dozlarını aşılarında olmalılar. Üçüncü doz hiç olmazsa yüzde doksana çıkmalı.
İkinci dozu olacağım. BioNTech oluyorum. Ee, inşallah herkese şifalar olur diye diliyorum. Ama
Biraz geç mi kaldınız aşı olmak?
biraz geç kaldık, evet. Herhalde olmakta fayda var. Çünkü bu hastalık biraz tehlikeli. Onu düşünerekten olmayı tercih ettik. <laughs> Biraz geç oldu ama
Kim ikna etti sizi?
<laughs> kendi kendime, kimse ikna etmedi. <laughs>
İlk ikisini Çin'in aşısı Sinovac olmuştum. E, bu üçüncü dozu da aynı şekilde.